Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere soru ilk bölümde karşınızda arkadaşlar yanımda Şeref var. Merhaba Şeref. Kanka sen beni direkt ortaya git, beni direkt takip et. Gitme önce bak, ortaya gidelim kanka seninle. Ortada bir kılıç alırsak. Hop, tamam şu chest benim. Gel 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 gel. Kaç geri. Kaç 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 kaç. Şurada adam chest, kılıç çıkardı yüz doksan. Nerede o adam? Gel şu yukarıdaki reisi keseceğim şimdi. Gitti güzelim itemlar dedim de aldım ya, itemları aldım. Gel. Nereye gittin sen? Yukarıdaki mi? Al bak orada o, o chest'i ben koruyorum, sağa sola bakıyorum. Hastalaştı, lag girdi. F P S'im acayip düştü lan. Düzelir inşallah. Yukarı doğru çık o evden. Karlı bölgeye doğru çık. Karlı bölgeye doğru çık bak, gene öleceğiz ha. O yukarıda trafo gibi bir şey var ya. Çık yukarı doğru reis. Oradayım ben Pikachu. Evet arkadaşlar, emek var. Tamam. Arkadaşlar yani emek var burada. Sizler için elimizden geleni yapıyoruz. Siz de bizim emeğimizin karşısına bir like atarsanız. Gel sana item'ım var, gel. Şunu giy. Al. Şurada pasta da olacaktı. Gelsene bir dakika. Doydun mu? Hadi gel. Ben acıktım. Bekle şuradan şunu bir yiyelim. Sen beni takip et de. Yani. Gecenin ikisi bu arada arkadaşlar. Ben niye aldıysam bunları. Hı, neredesin? Yanında mısın? Hani lan? Hı. Biraz kastı arkadaşlar. Şimdi geri düzelecek bence. Şu tarafa doğru gidelim. Neredesin oğlum? Sağa gel. Sağ taraf. Ben şuradaki chest alayım. Diamond'ın var mı?
Bir bok çıkmadı buradan. Yukarıda adam var. Gel çabuk. Neredesin? Egor Play sensin değil mi? Ben de sen adam sandım. Lan kesecektim ha. Ben de bir, bir ayakkabım bile şey gerek bana da. Arkamda aha diamond ya, kılıç yapıyorsun. Şurada crafting olacak şu evde ya. Sen benim arkamdan gelsene, koru. O, o e, kuyunun karşısındaki ev var ya. Oradayım şu anda. Sana da bu arada demir kılıç yapıyorum ha. Bekle sen orada bekle, kuyunun orada. Geldim bak, arkandayım. Gel bak şu ortaya gidelim, bir kılıç yapalım. Daha yapmadım, gel. Yapmaya gidiyorum. Güzel bir chest alalım gelmişken. Tamam harika. Ben ben de fullüm kanka. Daha diamond değil. Yapmaya gideceğiz işte, hadi bak. Bir bok çıkmadı. Baş çıktı oradan. Gel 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 gel. Tamam el bizde inşallah. Sen beni takip et bak, gene öleceğiz diyorum. Bekle şurada düzenlersin. Ortada adam var mı? Var var, ben sana kılıç yapacağım. Sen sağa sola bak da adam gelirse. Sana da bir demir kılıç. Nerede lan demir? Hah. Al. Ben şu envanterini düzüyorum. Sen beni koru, sonra ben seninkini. Ben seni korurum. Tamam geç düzle envanterini. Hadi bakayım sen envanterini düzle. Şunları bir yakalım ben de. Yakayım şunları. Ne yiyelim. Yayın var mı ya fazladan? Hadi gidelim adamlar. Dur ben F üç A yapayım. Oğlum adam da yok lan etrafında. Bekle. Gelecekler şimdi. Yok yok kapışacağız şimdi. Birini sen al yeter kanka. Birini sen al. Gelsin abi.
Evet arkadaşlar. Nerede la bunlar Şeref? Ee, Red Ghost. Red Ghost. Kırmızı hayalet. Anlam arkadaşlar. Nerede bu ya? Adamların götü gitti. Bizi görünce herhalde. F üç A. Gel gel. Elleme elleme. Şeref git onu kes, benim kalbim çok az. Sen gel gel geri gel, tamam. Deathmatch başlar şimdi. Bak gel, öleceğim. Gelir o göt. Oğlum en sonunda kapışacağız. Göreceğiz biz onu. Yani. Dur ben alacağım onu, bekle. O kaşındı. Geliyor bak, geliyor. Geldi geldi. Git dal şuna. Git dal şuna. İlle ben mi geleyim? Allah kalp gidiyor. Adam da geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Oha çılgın ek. Oha ben G G. Hadi kanka sen de. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha çok size like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.